Çok komiksin. <laughs> Teşekkür ederim baba. Kara kedi. Geleceğin aramıza. Annem şarkı söylüyor. Anne şarkı söylüyor. Evet kızım benim. Anne efendim. Bana çanta alır mısın? Ben biliyorsun zaten 3 sene sonra okula başlıyorum. Bana çanta al. Olmaz kızım benim. Ya. Anne. İstiyorum. Hayır kızım benim. Ya anne lütfen. Anne lütfen. Olmaz kızım ya. Ama kızım hiç aması maması yok hiç. Uyku vaktin geldi zaten. Ya anne. Küseymiş anne. Küsersen küs. Bana ne? Ayıp. Çıktı. Küsersen küseyen bana ne? Ne yapayım ya anne of. İşte of mof yok, uyu. Hı. Tamam hadi iyi geceler. İyi geceler. Ay hayatım. Efendim canım benim. Sana bir şey diyeyim yani çok belli etmemeye çalıştım ama benim çok fazla uykum var. Yani bugün birazcık yoruldum. Uyuyabilir miyiz? Yani akşama kalmasak çok. Olur hayatım, benim için sorun yok. Teşekkür ederim. Ay. Ay. Teşekkür ederim. Ay. Ay. Bir dakika. Heh. Pijamam buradaymış. Hemen giyeyim. Ben de giyeyim. Ses arkadan geliyor, özür dilerim. Evet, ben de hemen bunu giyiyorum.
Çiş yapıyor. Çiş yapmaya gitti. Çiş çiş. Azra bibini çağır. Taşıyayım gel.
Arkadaşlar arkadaki ses için çok özür dileriz.
Gel gel bana.
Arkadaşlar arkadaki ses için çok özür dileriz. Biraz ses çıkıyor arkadan. Kardeşim uyuyordu da o yüzden. Neyse. Şimdi geçelim. Hadi uyuyalım biz de. Pardon. O yüzden özür dileriz. Neyse.
Hı. Siz görüşün, ben çanta alacağım. Of ya, bilgisayarı da bulamıyorum zaten. Neyse şuradan artık ne söyleniyordu ben de unuttum. Evet, ben de unuttum. Of ya, ben ne söyleyeceğim şimdi onu. Ha, bir televizyonda söyleniyordu değil mi? Bakayım. Ay. Ay. Şu oturayım. Yeşil bu emziğimi de çıkartayım. Şey koyayım. Açalım. Ay, çok güzel. Kalemle çok uygun, bunu almak istiyorum. Düştü siparişte başım. Sipariş et. Heh, siparişimi ettim. Ama ya akşam gelirse? Ne yapacağım ben o zaman? Akşam gelirse. Bir dakika bakayım artık kargoya ne zaman gelir? Akşam ne zaman sipariş? Of ya. Ben 2 dakika boyunca ne yapacağım? Neyse bari televizyon izleyeyim birazcık. Çok sıkılmaya başladım çünkü. Ay çok komik bir çizgi film izleyebilirim. Ama oyuncağımdayım. Bunu izlesin ben de bunu da çok sıkılmıştır. <laughs> Çok komik. Ay çok tuvaletim geldi. Olamaz. Babam uyandı. Şuraya giyeceğim. Ay çok tuvaletim geldi. Ay. Benim karakterim nerede? Bir dakika. Aa, karakter yok. Bir dakika, şaka maka değil buldum. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten karakteri bulamıyorum. Buraya mı kaçtı bakayım? Tövbe estağfurullah. Karakterim nerede benim? Bir dakika. Allah'ım ben nerede? Ay bakayım şöyle. Yemin ederim yok. Kızım. Bakacağız şuralara artık. Bilmiyorum çocuğu ya, çocuk nerede? Tövbe estağfurullah, koltukta değilmiş. Çocuğum benim neredesin? Güzel kızım nereye kaçtın? Ha arkadaşlar şaka maka değil video. Bir dakika. Ben nasıl çekeyim? Neyse. İyiyim. Şimdi bulmak ya. Çocuk.
Of ya ne geçti? Kızım benim kızım. Manyağım. Pardon açayım ben. Burada da değil, burada. Ya ana karakter de olmaz. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Bunlar küçük aksilik olduğu için. Şimdi yani o yüzden çok özür dilerim sizlerden. Şimdi arkadaşlar şu karakteri şöyle basalım. Sonra da böyle yapalım. Bir değişiklik yapayım. Bir dakika şöyle yapayım. Heh. Tamam, sonradan da çıkalım. Olmuştur herhalde. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar özür dilerim. İki tane küçük aksilik olay. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Küçük iki tane aksilik yaşadık. Arkadan ses gelebiliyor. O yüzden çok özür dilerim sizlerden. Şimdi buluruz herhalde. Yani buluruz diye düşünüyorum inşallah. İşte bakın. Tamam. Ay. Ay. Oh ya ucuz atlattım. Ay. Neredeyse görüyor, buyurdu beni babam ya baba ya. Of. Of babam ne senin yüzünden. Şu emzik çekeyim. Bye. Bu arada bir şey. Arkadaşlar şimdi normal sesimle konuşayım. Arkadaki seslerden bir de böyle küçük aksilikler olduğu için sizden çok özür dilerim. Her yerde ses gelmeye devam ediyor ama gerçekten çok özür dilerim. Şimdi devam edelim. Of baba ya. Neyse sipariş vermiştim. Verdim bir ayda gelir. Evet giyince gel 2 dakika dolmuştur herhalde diye düşünüyorum.
Tamam. Böyle kalktım. Aldım işte terlemiş sırtı. Çıkarttım ıslatmışları. Şimdi de terlemiş. Gene de onu çıkaralım. Bunu bu maviyi giyelim, çok terli. Kollarını havaya kaldır bebek. Ben neyi giydirim yatarken mavi? Hangisini?
Küçük hanım senin herhalde. Şöyle kartımı vereyim.
Kızım sen neyle katlırsın ki benim dolabımın hele git kapağını aç 56. Ay şimdi onları indirdim bu kalktı.
Ne kadar ne?
Ele ki. Yani boşuna katmışsın. Daha dedin ya gidelim git gidelim gel ondan sonra.
Neydi? Yine dağılacak yani.
Yani o yüzdendir katlamana gerek yok.
Yine dağılacak. Karma karışık olacak yani.
Çok güzel.
İki katlı ev batacak. Boşu boşuna
Yani katlamana gerek yok.
Hemen kalemliğin içine koymam lazım.
boşu boşuna şey yapmanın anlamı yok.
İçine koyayım.
Temizleyip gelecekler yine o zaman daha çok batacak.
Ay kitap. Ay çok güzel oldu.
Gider gelir ondan sonra şey
Ay inşallah yakalanmam ya şey konuşmayın.
yani biz arife yapalım insanları akşamları ikişer ikişer evler
Ay babamın şişi geldi. Ay babamın şişi.
evde olacak.
Bu seslerde de. Ay ben şu yukarıya şuraya koyayım. Ben durayım şurada. Ay hiç kimse yokmuş.
O Enes nerede? O ses aldım gitti.
Çok güzel bir gün.
Enes aşağıda değil mi? Dur şuradan sesleneyim.
Hemen
Enes!
kıyafetimi giyeyim.
Enes! Enes!
Ben de ay bunu giydim.
Enes!
Şöyle ben de bunu asayım. Hazırız. Kızım benim. Hadi kalk. Geldim anneciğim. Günaydın.
Ben böyle sarınca cansın kendine güneş
Günaydın kızım.
He,
versin orada.
Kızım bu ne?
güneş görsün, ne kadar güneş görürse o kadar iyi. D vitamini. O kadar. Enes!
Kızım bu ne? Bu çantada ne?
Enes!
Anne hiçbir şey yok.
Ekmek yok, ekmek çıkar oğlum ya.
Evet kızım bu da ne? Anne ya hiçbir şey ya. Ay. Yani de şunu mikrofonu
Ne yapayım? Ne yapayım?
Yok öyle biraz kaldı.
takayım da.
Ben alsın.
Kızım. İnşallah düşündüğüm şey yap. Kızım düşündüğüm şey yapmadın değil mi? Evet babacığım. Ne düşündünüz ki? Çantayı gece mi aldın? Evet aldım. Kızım. Kızım da böyle bir şey yapmam. Ya anne özür dilerim. Bak çok uyumlu ama kalemliyim. Aslında uyumlu. Aynen uyumlu. Ay yaşasın. Teşekkür ederim. Tamam.